Evet, bu ablamız e, ameliyat olmuş. Neresinden? E, böbrek nakil ameliyatı olmuş. Sendeyiz ablacığım. Nasıldı belirtiler?
E, belirtiler şöyle, çok sık idrara çıkıyordum.
Nasıl karar verildi?
E, sık sık idrar yolları enfeksiyonu oluyordum. E, su çok içiyordum. Bunları e, kurum doktoruna söyledim. Beni nefroloji bölümüne gönderdi ve nefroloji bölümüne gittiğimde de bana polikistik e, böbrek hastalığı teşhisi koydular. Bu e,
Nasıldı belirtiler? Neler çekiyordun mesela?
sık idrara gitme vardı ama yani şeydi, e, nasıl söyleyeyim, rahatsızlıklar oluyordu.
Sık idrar.
İdrar yolları enfeksiyonu sık oluyordum. Ondan dolayı işte nefrolojide gittiğimde ultrason çektiler.
Anlaşıldı böbreğinin artık.
E, böbreğimin evet polikistik böbrek olduğu, doğuştan gelen bir rahatsızlık oldu.
Yani ne yapıyor o böbrek, yayılıyor mu polikist? Kist mi demek?
Kistler büyüdükçe böbreğin fonksiyonunu öldürüyordu.
Tamam.
E,
Sonra e, ne oldu ameliyatta? İkisi alınmaz herhalde.
Yok, ikisi alınmadı. Ee, bir yıl diyalize girdim. O diyaliz, vücudumu hazırlamak için diyalize soktular.
Hı hı. He.
Bir tane böbreğimi çıkardılar, sağ böbreğimi. Sonra nakil işlemi yapıldı.
Kolay bulundu mu hemen böbrek?
Ee, kardeşim verdi.
Ha, Allah razı olsun.
Dokularımız tutuyordu. Evet, sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, ondan sonra işte tabii zor bir süreçti.
Zor bir süreç.
<laughs> Evet.
E peki ablacığım, e, şimdi şu anda iki böbreğin de çalışıyor mu? Sol böbreğin alınmadı.
Hayır, o zaten çalışsaydı nakile gerek kalmazdı.
Ha, kalmaz da.
İkisi de iflas ettiği için nakil olayı gerçekleşti.
Peki e, sağ a- a- kız kardeşinden aldığın böbrek çalışıyor mu? E, Güzel.
Şu anda tabii ki on iki sene oldu nakil olalı.
Evet. Peki nelere dikkat etmen gerekiyor nakil olmuş bir insan için?
En başta tuzsuz yemek yiyeceksin. E, bayat yemek yemeyeceksin. Paketlenmiş gıdalar almayacaksın. Turşudur, salamdır, sosistir, yani muzdur, bulgurdur, bunları sınırlı ölçüde yiyorsun. Potasyumun yükselmesin diye, magnezyumun düşmesin diye bir sürü şeyleri var.
Oo,
Yani çok şükür iyiyim ama şimdi.
çok şükür, çok şükür.
Hı, evet.
Ee, sana sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, bize bu bilgileri verdiğin için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasın ablacığım.
İyi günler.
Sağ olun.